Gelmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbini attığı yerdir.
Bu ıssız gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'da istiklal uğrunda namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir.
Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanı kattığı yerdir.
Düşün ki Haçlılar kan kemik eti yaptığı bu tümsek amansız çetin bir harbin sonunda bütün milletin hürriyetin zevkinin tattığı yerdir.